Mekke-i Mükerreme Cebeli Nur Dağı eteklerinden hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum değerli kardeşlerim. Bu akşam Toprak Turizm Umre grubumuzdan Cebeli Nur yani Hira Nur Dağı'na gelmek isteyen kardeşlerimizle beraber bu Kur'an'ın indiği, dün akşam Kadir Gecesi'ni kutladığımız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir Ramazan gecesi yirmi yedinci gecede burada Kur'an'ın ilk ayetlerini almıştı Cebrail aleyhisselam'dan. Alak suresinin ilk beş ayeti burada inmişti dün akşam Kadir Gecesi'ydi. Bugün teravih namazından sonra umrecilerimiz Peygamber Efendimizin inzivaya çekildiği ve Kur'an'ın ilk ayetlerini aldığı bu dağa gelmek, orayı görmek istediler. Evet, Ömer Faruk Bey, Kudüs'te de beraberdik Ömer Faruk Bey'le. Gitti geldiler. Teravih namazından sonra grup olarak buraya geldik. Meryem Kudüs'te bayraktarlığımızı yapıyordu. Bayrak taşıyordu Meryem. Buraya da geldi. Cebeli Nur'a çıktı Meryem, değil mi? Nasıl? Meryem yukarısı nasıl? Yukarısı nasıldı? Çok güzel değil mi? Evet. İsmail Bey yine yukarıya çıkıp gidip gelenlerden umrecilerimiz inşallah. Evet, biraz yorgun görünüyorsunuz.
Evet, ben de Hattat Mehmet Tarakçı.
Efendim?
Hattat, Hattat'ım.
Öyle mi?
İstanbul'dan katılıyorum.
İstanbul'dan katılıyorsunuz. Memnun oldum.
Bilal kardeşimizle, eşimizle beraber geldik.
Berabersiniz. Allah kabul etsin. Sizler de çıkıp gittiniz.
Ben Rizeliyim.
Rize.
Evet.
Rize. Ne güzel. Rizelisiniz, İstanbul'da oturuyorsunuz.
İstanbul'da. altmış iki senedir İstanbul'da.
Hattatlık yapıyorsunuz öyle mi? Hmm. Çok güzel. Hat yazılarını o zaman rahatlıkla okuyabiliyorsunuz buralarda hat yazılarını.
Kısmen.
Kısmen. Tamam. Peki. Sizler de yukarıya rahat çıkıp geldiniz değil mi?
Ya Allah'a çok şükür, hani tabii biraz zorlanıyor insan yukarı çıkarken ama ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tabii e, burada Kur'an'ın ilk ayeti indi buraya.
Evet.
E, biz de hani e, aynı yorgunluğu, aynı belki eforu sarf ederek hani hangi yolda olduğumuzu e, göstermek amaçlı Allah'ın izniyle Hira mağarasını gördük.
Evet. Evet. Allah kabul etsin. Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Duygularınızı alalım.
Yorucu ama bir o kadar da Bilal kardeşimin dediği gibi manevi olarak rahatlatıcı.
Evet. Rahatlatıcı değil mi?
Yani tabii bir şeyleri hissetmek, bir şey yaşamak, fiziki olarak aynı topraklarda yürümek, yukarı çıkmak, aşağı inmek yorucu ama indikten sonra yoruculuğu unutuyorsun inşallah.
Allah Resulü, evet, onun izinde olmak. Unutuyorsunuz, evet. Allah razı olsun.
Bir de böyle küçük dostlarla karşılaşıyoruz.
Bilal Bey'i az konuşturdunuz yalnız.
Bilal,
Bilal Bey hem gazeteci hem pilot, iş adamı, çok yetenekleri var.
Bilal, Bilal, Bilal Bey,
Yani iki kelimeyle
Ama buraya tabii uçakla çıkacak halimiz yok.
iki kelimeyle ama tamam o doğru da ama en azından gazeteci.
ha bak, o zaman Türkiye'ye dönerken uçak pilot sıkıntımız yok yani o zaman.
Elhamdülillah.
Ha, maşallah. Allah razı olsun. Memnun oldum.
Cümlemiz. Biz de çok memnunuz.
Tabii tanıştığımıza. Bak ne güzel değişik değişik meslekleriniz var, kabiliyetleriniz var. Cenab-ı Hak inşallah daha ziyade etsin inşallah. Evet. İbrahim kardeşimiz Bursa'dan katılıyor.
Evet hocam.
Evet, yukarıya çıkıp geldiniz inşallah siz de. Nasıldı? Yorucu muydu?
İyiydi vallahi. Hem de bu yaşta herkes önce çıkıyor hocam.
Evet.
Yukarıda Ramazan'ın kıldığında
Evet yengen nasıl yenge, yoruldun mu?
Hiç yorulmadım. Allah'ın aşkından hiç yorulmadım.
Hiç yorulmadın.
maşallah.
Ha.
Allah'ın Kur'an indirdiği yere gidilir de yorulunur mu?
Kur'an'ın indiği dağa gidilir de yorulunur mu diyorsunuz değil mi?
Vallahi aşkımdan gittim.
Kur'an'ın indiği dağ burası, evet.
Evet, aşkımdan gittim.
Hira Dağı Kur'an indikten sonra ne oluyor? Nur Dağı oluyor değil mi?
Evet, evet.
Nur. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya normal bir insan olarak çıktı ama bir peygamber olarak indi. Dağ taş onun peygamberliğine şahitlik etti burada. Evet Kürşat Bey, duygularınızı alalım. Nasıldı?
Rabbim nasip etti. Rahatla çıktık sayılır.
Rahat çıktınız. Evet.
Allah
Hanımlar tesbih kokuları yukarıdan mı aldınız? Maşallah. Yukarıda da, evet, yukarıda alışveriş de yaptınız yani aynı zamanda. Evet, hanım hanımlar genelde böyle bir e, satılan yer olduğu zaman oraya uğramadan geçmiyorlar. Evet, Turan Bey e, bugün haremde ayağını burkmuştu. Ama ona rağmen ben dedi bu akşam mutlaka oraya gideceğim. Kendini riske attı ama e, nasıldı yolculuk?
Gayet çok güzeldi. Çok rahat çıktı. Hiç de zorlamadım.
Ayak durumu nasıl şu anda, ayağın durumu?
Ayağım iyi oldu. Ayağım iyi oldu buraya çıkmaktan.
Evet.
Ayağım durumu şu anda çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok, evet.
Çok iyi. İnşallah sıcaklamaya iyi. <laughs>
İyi, iyi geldi. Isındı.
Evet. Sizler rahat çıkıp geldiniz.
Isındı, ısındı. Çok rahat geldik. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biz de gittik geldik.
Evet.
Sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Tuncay Bey,
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
nasıldı Nur Dağı?
Gayet güzeldi. Çok iyiydi.
Güzeldi değil mi?
Kapısına kadar gidebildim Allah'a şükür.
Yani çıkmaya değer bir yer değil mi?
Değer değer evet. O havayı bir almak lazım.
Hele ilk defa gelenler için belki de tabii peygamberin izinde, onun yaşadığı.
Tabii. Tabii Peygamberimizin düşün her gün buraya çıktığını düşün. Biz bir güne bile tahammül edemeyiz. O her gün çıkmış buraya.
Ya evet. Sizler Evet. Bu aile benim akrabalarım bunlar. Pamukova'dan geldiler. Davut abi. Nasıldı? Nasıldı Davut abi?
Peygamber Efendimiz'e ilk vahyin geldiği yeri ziyaret ettik. Değdi.
Hı, değdi yani değil mi?
Değdi, değdi.
Evet.
Allah razı olsun vesile olanlara. Geldik, gördük, gezdik, dönüyoruz.
Cümlemizden.
İnşallah.
Evet. Evet. Yenge rahat çıkabildiniz mi? Tamam. İyi, Allah kabul etsin. Evet. Şu anda Toprak Turizm sayfasından selam gönderenler var. Ben de onların selamlarını size arz ediyorum. Yukarıdan yeni gelecek umrecilerimizi bekliyoruz. Onlar da geldiği zaman inşallah otelimize döneceğiz ve sahur yemeğimizi yiyeceğiz. Şu an halihazırda ışıkları görüyorsunuz. Çıkan ve dönen um- umreci kardeşlerimiz buraya gecenin bu vaktinde Allah Resulü'nün izinde Kur'an'ın indiği bu dağı görmek, Peygamber Efendimizin inzivaya çekildiği o mağarayı görmek için kardeşlerimiz çaba sarf ediyorlar. Halen çıkanlar var, inenler var. Biz de kalan umrecilerimizi bekliyoruz şu anda. Evet, yine burada bir umrecimizi görüyoruz. Biraz tenhaya çekilmiş vaziyette ama. Evet, nasıldı? Duygularınızı alalım.
Çok güzeldi. Harika.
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 Evet.
on sekiz sene sonra bir daha çıkmak çok güzel.
on sekiz sene sonra bir daha çıkmak nasip oldu diyorsunuz. Daha önce çıktınız demek ki. Evet, bu defa yine çıkmayı tercih ettiniz.
Evet, çok güzel.
Evet, Allah niyetlerinizi kabul eylesin.
Amin, amin.
Evet, arzu eden bütün kardeşlerimize nasip eylesin. Evet. Evet. Evet, Rasim abi maşallah hemen çabucak çıktı gelenlerden. İlk olarak çıktı geldi. Nasıldı?
Güzeldi. Çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldun.
Çok mutlu oldum.
Evet.
Buraya geldiğimden beri en mutlu olduğum an.
En mutlu olduğun an.
Ve
Allah razı olsun hocamdan. İbrahim hocamdan.
evet, sizden de Allah razı olsun. Gayet iyi ama çok e, zinde gördüm seni. Çok koşarak çıktın geldin maşallah.
Evet, <laughs> gençleştim de geldim.
He, evet.
<laughs> Çok şükür.
Evet. Evet. Yorgunluk var mı? Dinlendiniz mi?
İyiyiz, Allah razı olsun.
Dinlen.
Sebeplik yaptınız. Bir arkadaş oldu, abi oldu, kardeş.
Evet maşallah.
Buraya geldik. Allah bin kere razı olsun.
Sen bize sevap çıktın, Allah senden razı olsun.
Cüm cümlemizden. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah sizden de razı olsun.
İnşallah bir gün şeyimiz olursa yine seninle gelirim. Ben çok isterim abi.
İnşallah. İnşallah.
Allah senden razı olsun.
Cümlemizden inşallah.
Allah senden razı olsun.
Evet.
Kaç para?
Hocam iki kişi inmeyecekmiş, katılmayacakmış.
Kaç?
Hanım kardeşimiz söyledi.
Kaç?
Tamam.
Sayımamızı ona göre yapalım.
Beş.
Tamam. Onlar çıkarken söylemişlerdi. Biz belki biraz orada kalırız demişlerdi. Onları beklemeyiz. Diğer gelenler e, olduğu zaman tamamlandık dedi, ineriz inşallah. Peki. Evet, bu akşam da buradan
Zaten biz geldim bir tane abla ara buradaydı. Dedi ben gelmiyorum.
Cebeli Nur Dağı ziyaretimizden sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyoruz değerli kardeşlerim. Geceniz hayırlı olsun. Sahurunuz bereketli olsun. Ömrünüz ziyade olsun. Cenab-ı Hak rızasına muvafık ameller işlemeyi nasip eylesin. Nice Kadir geceleri, nice Ramazan-ı Şerif gecelerine Rabbimiz sağlık, sıhhat, afiyetle tekrar kavuştursun. Son günlerinde bulunduğumuz bu Ramazan-ı Şerif'in inşallah hoşnut ve razı edebilmişizdir. Rabbim inşallah bayrama da güzelce kavuşmayı nasip eylesin. Buradan bizlere selam gönderen, dua isteyen kardeşlerimizin dua ve niyazlarını Rabbimize arz ediyoruz. Hepinizin selamlarına aleyküm selam diyorum kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak sizlere de arzu ettiğiniz şekilde gelenlere tekrar, gelmeyenlere de en kısa zamanda gelmeyi nasip etsin. Kim neyi arzu ediyorsa şu mübarek gecede kardeşlerim, içinizden geçen duaların Rabbimizin katında, hakkınızda hayırlı olacak şekilde kabul olmasını diliyorum. Bizlere hatimler emanet ediyorsunuz. Dualarını bu mukaddes mekanlarda, Kabe-i Muazzama'da yapılması hususunda bizlere temennilerde bulunuyorsunuz ve bizler de sizlerin okumuş olduğunuz hatmi şeriflerin dualarını buralarda yapıyoruz kardeşlerim.
Göndermiş olduğunuz şu an mesajlarınızı hepsini okuyorum. Allahü Teala hepinizden razı olsun. Hepinizin selamları baş üstüne. Allah'ın beytinde yapmış olduğumuz dualar inşallah bütün ümmeti Muhammed için, insanlık için, insanlığın selameti için Rabbimize dua ve niyazımızı arz ediyoruz ki insanlığın iyiliği için çalışanları Rabbimiz muvaffak eylesin. İnsanlığın kötülüğüne, fenalığına düşünenlere Rabbimiz fırsat vermesin. Çok güzel bir ortam burası kardeşlerim. Yoğun bir şekilde gelen giden kardeşlerimiz burada ziyaretlerini yapmaya gidenler, yapıp dönenler, herkes mutlu. Dünyanın belki de insanların manevi olarak en haz duydukları noktalar burası. Çünkü buralar vahyin merkezi. İman eden müminlerin en mutlu oldukları yerler buralar. Manevi olarak kişilerin duygularının doruk noktaya ulaştığı yerler buralar. Onun için dua isteyen kardeşlerimiz, evet, kardeşlerim, kardeşlerimizden sınavlara girecek öğrencilerimiz için e, dua eder misiniz e, diye mesaj geliyor. Rabbimiz tahsil çağında olan bütün evlatlarımıza, yavrularımıza zihin açıklığı versin. Sınavlarını başarıyla geçmelerini nasip eylesin. Rabbimiz inşallah haklarında en hayırlı olacak okullarını tamamlamalarını nasip eylesin. Başarıyla tamamlamalarını nasip eylesin. İş hayatına atılacak olan yavrularımıza, evlatlarımıza, görev bekleyen, atama bekleyen evlatlarımıza hayırlı görevler nasip eylesin. Hayırlı rızıklar kazanacakları iş sahalarında görev almalarını, iş kurmalarını veya atama bekleyenlerin en verimli çalışacakları alanlarda görev almalarını Cenab-ı Hak nasip eylesin. Yine buradan evlenme çağına gelmiş evlatlarımıza, yavrularımıza Cenab-ı Hak hayırlı, merhametli eşler nasip eylesin. Rızıklarını bol ve bereketli eylesin. Yuvalarını huzurlu, mutlu eylesin. Evlenme çağındaki yavrularımıza huzurlu, mutlu yuvalar kurmayı nasip eylesin Mevla. Evlat bekleyen ailelere Rabbimiz hayırlı, sağlıklı evlatlar nasip eylesin.
Kardeşlerim, bizler buralarda tabii ki ibadetlerimizi rahatça yaparken, evlerimizde istirahatlerimizi rahatça yaparken, memleketlerimizde işlerimizin başında rahatça işlerimizi yürütürken, bağımızda, bahçemizde, tarlamızda rahatça çalışırken, resmi kurumlarda görev alan kardeşlerimiz, milletimizin hizmetinde görevlerimizi rahatça yerine getirirken, bu milletin bir kısım kahraman evlatları canlarını ortaya koyarak görev yapıyor. Onun için güvenlik kuvvetlerimize, bizim huzurumuz ve mutluluğumuz için, can güvenliğimiz için, vatan ve namus emniyeti için görev yapan güvenlik kuvvetlerimize, şehadetle şereflenmiş olan kahraman olsun. Şehitlerimizi bizlerden, bizleri de onlardan Rabbim hoşnut ve razı eylesin. Vatan, millet, mukaddesat için çalışanları Rabbimiz muvaffak eylesin. Kardeşlerim, aynı zamanda hepimizin hanelerimizden ahirete göçmüş olan bütün yakınlarımıza rahmet eylesin. Rabbimiz bizden evvel ahirete göçen yakınlarımızı bizlerden, bizleri de onlardan hoşnut ve razı eylesin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allah'ım diyoruz, bizlere dünya ve ahiretin iyilik ve güzelliklerini, dünya ve ahiretin nimetlerini lütfeyle, nasip eyle. Cümlemizi azabından koru, muhafaza eyle. Ya Rabbi diyoruz, bizleri iyilerle beraber cennetine dahil eyle. Allah'ım hesap gününde bizleri af ve mağfiret eyle diyoruz. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab diye dua ediyoruz. Allah'ım bizleri affeyle, ana babamızı affeyle, bütün mümin kardeşlerimizi affeyle ya Rabbi. Allah'ım bizleri, ana babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla. Bütün kardeşlerimizle beraber Peygamber Efendimizin etrafında toplanmayı nasip eyle. Burada bizlere doya doya kana kana zemzemini içirdiğin gibi, Ya Rabbi yarın yevmi kıyamette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında toplanarak onun havzı Kevser'inden doya doya kana kana içmeyi de cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Kardeşlerim, bir Mekke-i Mükerreme'de akşamımız, gecemiz bu şekilde sona ererken sahur yaklaşıyor. Tesahharu fe inne fis sahuri bereketen buyuruyor Allah Resulü. Sahurda bereket vardır. İnşallah o bereket hepimizin üzerine olsun. O bereket hepimiz için tecelli etsin. Teravih namazından sonra gelmiş olduğumuz Cebeli Nur ziyaretimizi bu şekilde tamamlayarak inşallah otelimize dönmek üzere harekete geçiriyoruz. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Bizleri takip eden kardeşlerimiz, dua isteyen kardeşlerimiz, gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbimiz her şeyin hakkınızda, hakkımızda hayırlısını versin kardeşlerim. Allahü Teala inşallah herkesin hayırlı muratlarına nail eylesin. Kim ne istiyorsa, hastası olan şifa mı istiyor? Evladı için istekte bulunanlar mı? Kim neyi istiyorsa Rabbimiz hayırlı bir şekilde kabul eylesin kardeşlerim. Geceniz hayırlı ve mübarek olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.